Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün misket köftesi yapacağız. Yarım kilo kıymanın içerisine 2 diş sarımsağı rendeliyoruz. Daha sonra yarım ekmek içini ufalayıp 2 çay kaşığı tuz, 1 çay kaşığı kırmızı toz biber, 1 çay kaşığı kimyon ve 1 çay kaşığı kekik ilave edip bir tutam maydanozu ince ince doğruyoruz. Doğradığımız maydanozları ilave edip bir yumurta üzerine kırıp 1 yemek kaşığı sıvı yağ ilave edip karıştırıyoruz arkadaşlar. İyice yoğurduktan sonra ceviz büyüklüğünde parçalar alıp elimizde yuvarlayıp şekil veriyoruz. Şekil verdiğimiz köftelerimizi biraz dinlendirdikten sonra tepsiye yerleştirip 200 derecelik fırında üzeri kızarana kadar pişiriyoruz. Şimdiden deneyecek olanlara afiyet olsun. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayın.